Kendi kılıyor, çocuklarını ihmal ediyor. Nasıl olur? Bal gibi olur. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesi. Peki nerede Allah Resulü'nün sözü? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz çobansınız ve herkes kendi sürüsünden mesuldur diyor. Neredesin? He? Bu sözden nere, nerelerdesiniz? Herkes mesuldur. Adam camiye gidiyor yavaş yavaş sabahleyin. Çocukları kaldırmayayım şöyle yavaş açıyor gidip namaz kılıyor. Alimler diyorlar ki bu şekilde dert etmeden, çocukları düşünmeden namaz kılan olan bir kişi o namazı orada onu kurtarmayacaktır azaptan. Yarın o çocuklar cehenneme girdikleri zaman eğer derler ki Ya Rabbi, ey benim büyük Allah'ım, benim katilim şu annem babamdır ya Rabbi. Neden ey kulum? Ya Rabbi dinimi öğretmedi, namaza kaldırmadı. Ya Rabbi sana nasıl kulluk edeceğimi göstermedi ya Rabbi. Bunu sana şikayet ediyorum ey Allah'ım derse. Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Gidin bakınız. Çocuklar Fenerbahçe'nin, Barcelona'nın, Çersole'nin, bilmem ne Real Madrid'in takımlarını, futbolcularını bir bir sayar, ashabın hayatını bilmez. Değil mi? Bizim üzerimize çok büyük bir görev düşüyor kardeşler. O da nedir? Çocuk terbiyesidir. Allah sevgisi kalplerinde nakş ettirmemiz gerekiyor. Nakş. Allah'tan korkmayan bir çocuk ne annesine faydası olur, ne saygısı olur, ne dinine, ne vatanına, ne toplumuna, ne cemiyetine. Allah'tan korkmuyor. Ha o zaman nedir? Namaza dikkat etmemiz gerekiyor. Vallahi namaz kılmayan olan bir kişi Yüce Allah'a meydan okuyor. Ya Rabbi sen beni yarattın tamam ama sen bana karışamazsın. Hı? İster kılarım, ister kılmam demek istiyor. Ama orada mahşer gününde çağırdıkları zaman hani Allah diyor ya يَوْمَ يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ. Siz dünyada namaz kılmıyorsunuz değil mi? Öyle mi? Kibirleniyorsunuz öyle mi? يَوْمَ يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ. Filan oğlu filan gel bakalım. Geldim ya Rabbi. Secde et bakalım. Edemeyecek. يَوْمَ يُدْعُونَ يَوْمَ يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ.
Edemeyecek. Neden? Çünkü önlerinde ateş, arkada ateş, sağda ateş, solda ateş. Ateş. Nereye secde edecek? Ama buna rağmen secde edecek. Telfehu vucuhuhum nâr. Yüzlerine ateş böyle kaplayacak, yalayacak böyle. وَهُمْ فِيهَا كَالِحُونَ. Orada ebedi bir şekilde. Kim için? Kafirler için. Ama dünyada Müslüman olarak sadece işte inkar etmediği müddetçe cehenneme girenler oradan çıkacaklar. Çünkü dünyada La ilahe illallah Muhammeden Resulullah telaffuz ediyor ve kalbinde tasdik ediyor. Ama işte tembelliğinden dolayı, gafletten dolayı kılmamış. Bu adam cehennemde azabını çektikten sonra Allah'ın rahmeti gereği nedir? Cennete girecek. La yastati'un. Onlar yani kılamayacak. Niçin? Çünkü وَقَدْ كَانُوا, tekrar ayette وَقَدْ كَانُوا يُدْعُونَ اِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Dünyada onlara namaza gelin, namaz kılın denildiği zaman ama onlar kılmıyorlardı. Bir kardeşimize dediğim gibi, ya Mehmet, Ahmet neyse ismini vermeyeyim. Kıl.